Herkese merhaba. Akdeniz sahillerinin en güzel adalarından birindeyiz. Kıbrıs'tayız ve Mediterra Group Kıbrıs'ta doğdu. Bugün sizi hem ofisimizde gezdireceğiz hem de projelerimizi göstereceğiz. Antik kentleriyle, damak çatlatan lezzetleriyle ve tabii ki turkuaz sahilleriyle gelin Kıbrıs'a birlikte bakalım. Kıbrıs'ın parlayan yıldızı olarak son dönemlerde tüm gözleri üzerine çeken Tatlısu bölgesinde Mediterra Bay proje alanındayız. Kıbrıs'ın en büyük şirketi olan Levent Group ile ilk Project Management şirketi olan Mediterra'nın ortak tasarladığı çok özel bir proje Mediterra Bay. Hatta Kıbrıs'ın ilk ve tek denize sıfır özel plajlı projesi. İçinde her türlü yaşam şekline imkan sunan, Akdeniz'e özgü yaşam tarzının huzurunu ve sıcaklığını kucaklayan, aile dostu yaşamın, el değmemiş plajların, leziz mutfağın ve keyifli bir iklimin bütünsel bir yaşam tarzı haline geldiği bir ortam bu eşsiz projede sizi bekliyor. Kapalı ve açık havuzları, spor salonu, saunası, kafe ve restoranları, masaj odaları, yoga ve pilates stüdyoları, toplantı odası, çocuk oyun parkları ve özel peyzajlandırılmış yeşil alanları projeyi öne çıkaran özelliklerin sadece bir kısmı. Kuzey Kıbrıs'ta yatırımınız sağlıktan eğitime eşsiz faydalarla zenginleşiyor. Akdeniz yaşam tarzının size kollarını açtığı projede toplam 2 tip bloktan oluşan 214 ünite yer alıyor. Sayısız imkanı içinde barındıran bu özel yapı, avantajlı ödeme seçenekleriyle size bütüncül bir yaşamdan gelişmiş bir varoluşa geçiş imkanı sağlıyor. Yeni yaşam için muhteşem bir alternatif, kısa sürede geri dönüşünü fazlasıyla alabileceğiniz yatırımcı dostu proje, konumuyla, inşaat kalitesiyle de diğer projelerin önüne geçiyor. Kıbrıs'ın en keyifli sahil bölgelerinden biri olan Esentepe'den herkese merhaba. Adanın köklü ve deneyimli inşaat firmalarından Ardem Construction ile Mediterra Project Management işbirliğinde hayata geçen
Aventurine projesi ismini yıldız taşı olarak da bilinen taştan almıştır.
Aventurine şans taşıdır ve şanslıysanız siz de bu projede yerinizi alacaksınız demektir. 10 blok ve toplamda 88 üniteden oluşan deniz kenarı ve full manzaralı bu eşsiz proje mimarisi, inşaat kalitesi, özel dizayn yeşil alanları, koşu, yürüyüş ve bisiklet yolları, parkları, yüzme havuzları, sosyal alanları, barı, restoranı ve özel seyir terasları, bahçeleriyle son derece kaliteli, mutlu bir yaşam vaat eder. Yeşilin ve mavinin, denizin ve dağ manzarasının buluştuğu Aventurine projesinde Farklı tiplerde stüdyo, 1+1, 2+1, 3+1 daireler tüm detayları düşünülerek tasarlanmıştır. Penthouse'larından loft dairelerine, özel manzaralı alternatiflerden bahçe ve teras kullanımı bulunan tipleriyle çeşitlendirilmiştir. 2026 yılının sonlarına doğru teslim edilecek Kıbrıs ve Esentepe bölgesinin bu ayrıcalıklı projesi size farklı ve avantajlı ödeme seçenekleriyle ayrıcalıklı bir yaşamın kapılarını açar.